Merhaba arkadaşlar. Granny chaptr two'da oynuyoruz. Hemen oyunumuza hemen başlayalım oyunumuza. Tamam. Tamam başlayalım. Kalkalım. Düzgün çekeriz, onu da yarım yamsalak kalır. Bir sorun olmadan çekeriz. O da yarım yamsalak kalır. Sorun çıkar sonra. Problem de böyle oluyor. Kullandığım var çünkü. Önceki videoyu izlerseniz hep Mobizen. De burada mıdır? Oo kanka. Silah çıktı. Biz daha bakalım. Şöyle bir nereden kaçsak? Şeyden kaçacağım ben. Bot, bottan kaçacağım. Gündüz bakalım. Ha, kapıdan da kaçabiliriz. Kapıdan kaçalım bence. Evet ya, kapıdan kaçalım. Biraz ses çıktı. Kapıdan kaçmak için çok eşya çıkıyor. Şu an bayağı kapıdan kaçmak için işimize yarayan eşyalar çıktı. Hop. Artık gerek kalmadı ona. Daha iyi kullanılıyor. Anahtarı aldığımıza göre silah kutusunu şöyle bir rahatımızı sıktım. Şimdi yediniz olan ayvayı. Yediniz yediniz. Nerede bu dedem? Oh. Nerede bu dedem? Güzel dedem. Şuraya bir bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bir şey çıkmıyor ki. Şöyle bir şuraya bakalım. Çıkmaz.
I see you.
Onu al. Onu nasıl olduydu? Neyse biz ilk önce eşyaları toplamaya bakalım. Elimizdeki eşyaları değerlendirelim. Dedeyi sonra öldürürüm. Oradaki silahı alacağım. Dede neredeyse artık be. Seni önden fark etmem lazım. Oğlum az önce şeyde değil miydi o? Silahımı alayım bir. Kılıçık.
Kankam. Bir de bazen yukarıda çıkıyor. Çıkmıyor. Artık zaten. Neredesin dedim. Bunun şeyi var mı? Hem dur, bir duraklatayım. Evet, şu an halimiz böyle. Bir şey olmaz. Biz kapıdan kaçacağız. Oo, Hunter Real. İşime yarayacak. Alta inmeliyim ben. Hiçbir şey. Burada makas çıksa çok iyi. Ulan makas çıkmıştı burada. Değil mi? Doğru, de çıkmıştı. Makasın nerede olduğunu söyleyebilir misiniz? Kesin banyoda bir şeyler var da. Hunter veya koy bir kapı kolunu koyacağız. En son kapı kolu kardeşim. Şöyle bir koy. Şurayı açsak ne? Yukarıdaki şu kapıyı orasını açtı. Tamam, şimdi bize makas lazım. Sonra crowbar'ı bulmamız lazım. En sonunda padlock key falan lazım. Ama öncelikle tabii gidelim. Az süre çıktı ya. Helikopterden kaçsam daha iyiydi resmen. Crowbar bence çocuğun olduğu yerde çıkacak. İlk önce bir aşağı ineyim. Ben bilmiyor muyum? Neredesin dedem? Neredesin dedem? Neredesin dedem? Neredesin dedem? Neredesin dedem? Neredesin dedem? Bir dakika. Satayım şunu. Evet, aldığımız hal şöyle. Teşekkürler.
Crowbar nerede? O şeyi alacağım. Şu anahtarı alacağım bir. Sıçtık. Hazineyi almalıyım. Bir şey. Sen. Kameralar. De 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 de. Kankam buradan bir şey çıktı. Oo. Ulan çıkıyor muydu ya? Bulan çıkmıyor diye biliyorum ben. Çok çıkmıyor. Ulan çıkıyordu evet. Bir kere oynadığımda çıkmıştım. Bütün eşyalarını bulamadık resmen. Kapıda crowbar'ı bulduğuma göre kapının orayı açabilirim. Ya üç tane şey lazım bize. Ama iki, bir, iki tanecik daha şey lazım. Şurayı da açayım. Makas. Evet. Şimdi yukarı çıkacağım. Oradan elektriği keseceğim. Kapı kolu bir de şey kalacak. Hot dog cake kalacak. Nerede olduğunu bilemem artık. Ana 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 geldim konuşayım. Gelecek kesin. Evet, makasla kestiğimize göre şimdi sıradaki şey ne? Kankam. Şimdi sıradaki şey makasla kestik ya. Tamam kankam. Makasla kestik. İki şey, bir şey daha bulmam lazım. Bu da padlock key. Onu hiç alta bakmadım. Botun olduğu yere hiç bakmadık. Belki oradan çıkabilir bir şeyler. Şurada. Bakalım bakalım. Bir şey çıktı.
Ne? Anam anam anam. Hmm, lazım. Ya game over olacağız. Kaçacağız. İki şeycik kaldım. Lütfen yorumlara yazın. Nerede abi bunlar? Padlock key'i bulamadık. Mutfakta olabilir mi ya? Sıkıştırdım. <laughs> E kanka. Aman aman hala var ya. Ne gitmedin sen? Geleyim bari ben. Selamünaleyküm dedem. Aleyküm selam.
Aha!
Aha. Ben sana aha diyeceğim aha. Day üç. Ha, day dört. Hmm. Bir eşyacık bulmam lazım. Onu da bulamadık. Son gün. Çok yaklaştık. Ve game over alabilirim. Game over. İlk önce bir kapıyı şey sanıyordum ben. Kaçış kapısı, kapısı sanıyordum. Özel bir şey kapısı sanıyordum ama değilmiş. Kaçış kaçış kapısıymış. Çok ilginç. Kankam.
There you are.
Abi ya. Ve game over olduk. Bu sefer de yapamazsak kaldık, game over olduk. Evet kankam. Game over olduk.
Evet. Ve son kez bir daha öleceğiz. Ve game over olacağız. Kaçamayacağız yani. Çok yaklaşmıştık ama. Yani abi bu camdan şey olsaydı, bir cam böyle bir sürü elektrik falan kablosu aldı. Oradan kaçmaya çalışsak olmaz mıydı? Yani bakış açım. İyi. Ne de yok. İşte benzin çıkmıştı. Nedir? Abi ya. Ama öyle oldu. Evet, bu kadar. Hadi bakalım son neymiş abi? Hangi sonu gösterecekler bize? Ha, elektrikli kapı sonu. Bunu hiç şey yapmadım. Aslında iyi olmuş. Elektrikli kapı sonu iyi ya. Ama ben elektriği kesmemiş miydim abi? Ve game over olduk. Arkadaşlar bu kadarlık bitti. Bitti yani. Bu kadar. Şunu kamerayı aç. Evet, bu kadardı. Üzgünüm. Şuradan bir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma